Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce Nevşehir'de ilçe, kasaba ve köylerde çiftçiye yönelik eğitimler veriliyor. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce kış döneminde il ve ilçe müdürlüklerince Nevşehir genelinde köy ve kasabalarda çiftçi eğitim ve yayım çalışmaları gerçekleşti. Bu kapsamda tarım, hayvancılık ve faaliyetleriyle ilgili dört bin beş yüz kişinin katılımıyla kırk bir konuda iki yüz yirmi dokuz eğitim faaliyeti ve beş demonstrasyon faaliyeti gerçekleştirildi. Eğitimler hakkında açıklamalarda bulunan İl Tarım ve Orman Müdürü Özgür Memiş, erişebilir ve sürdürebilir tarımsal ürün arzını sağlamak, ulusal ve uluslararası alanda rekabet gücü yüksek tarım sektörü oluşturmak, çiftçilerimizin bilgi ve becerilerini artırarak gelir seviyelerini ve üretimde ürün artışını, ürün kalitesi ve standartlarını yükseltmek amacıyla İl Müdürlüğü olarak hazırlanan eğitim ve yayın programının uygulanmasına yönelik çalışmaları sürdürüyoruz dedi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın günümüz koşullarına göre stratejiler belirleyerek üreticilere her koşulda bilgi iletmeye çalıştığını sözlerine eklerken, pandemi döneminde kurulan Tarım Orman Akademisi sistemi ile uzaktan eğitim çalışmalarının yürütülmeye çalışıldığını ve sistemin aktif olarak uzaktan üreticiler dahil olmak üzere toplumun tüm kesimlerine ulaşmaya çalışıldığını söyleyen Memiş, açıklamasının devamında eğitim ve yayın faaliyetleri kapsamında görsel çalışmaların ve demonstrasyonların da etkin bir şekilde kullanılmasına yönelik bölgemize uygun proje ve çalışmalarında yoğunlaştık. İhtiyaçların zamanında karşılanmasına olan hassasiyetle üreticilerin ihtiyaç duydukları her konuda talep etmeleri halinde uzman personel ile teknik desteğe hazırız. Üreten ve alın teri döken çiftçilerin yanındayız şeklinde konuştu.